Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi fatırı semavati vel azı cahilil melaketi rüsulen uli ecnihati mesna ve sülase ve rubağı. Yezidu fiyal kıma yeşeğı innallahi alâ külli şeyini kadirim. Ma yeftehullahu linnâsi min rahmetini felâ mümsike lehâ. Ve ma yumsik felâ mürsile lehü min badi ve huvel azizul hakim. Ya eyyuhen nasu skuru nimet aleyküm el min halikin gayrullah yerzukukum min vel azı la ilahe illahu fe inna Ve yukezibu ke fekat kuzibet rusulun min kablik ve ilallahi turcevul umurum. Ya yuhennâsû inne vâdallâhi hakkûnû felâ tegurrannekümül hayâtu dünyâ ve lâ yegurrannekum billâhil garûrû. İnne şeytâne leküm adûvûnû fetiyehizûhû hiz adûvûn. İnne mâ yedûgû hizbehû liyekûnû min asâbî se'ayrî. Şey Ellezîne keferû lehum azâbûn şedîdî. Vellezîne ve âmenû amlûs sâliyâtû le le lehum mafiratû ve ecûnû kebîrî. Efe men zuyine lehü amelihi ferahü hasene fe inna Allah yudullu men yeşayü yehti men yeşayü felâ tesebbü nefsüke İnna Allah alimun bima yasne önüm. Vallahu lezi erseler riyaha fe tuthiru sehabeni fe süknahu ila beledin meyyitini fe ahyeyna bihil kezaliken nüşürüm. Men kane yurizdul izzete fe lillahi lizzetu cemi illehi yas'adul kelimü tayyibu ve lamelü salihu yerfevu ve lezzine yemkurune seyyiyyati lehum azabunu şedidim ve mekru ulaike huve yebur ve allahu aleykâkü min turabin süme min nutfetini süme ve ma tahmilu min ünsa ve la tedavu illa bi ilmi ve la yu'am meru min muammeri ve la yunkasu min umurihi illa fi kitabi. In zalike al sirim Ve ma yestevil bahrani haza azbunu firatun sayi gunu ve hazamil milhun Ve min tul entekulun lahmen çariye ve tesahrijun aghliyatan telbesune. Ve tera'l fulke fihi mevahra li tebtecqu min fadlihi ve li'lekum teşkurun. Yuliju'l-leyle n -hari, ve yuliju'n-nahara leyli ve sara'ş-şemsu le li-kamari kullu yecili yeceli, yeceli musamma zalikal-lahu rabbukum mülk ve lezine ted'une min dunihi ma yemlikune min kıtmir ente'dûhum la yesme'u du'a'ikum ve law sami'u mustecîbü lekum ve yemel kıyameti yefuruna bi ve la yune bi'kum mislu habiri ya yuhennâsü entümül fukarayu ilallah vallahu allâhu vel ganiyyülü hamidi. Yeşeğe yusibküm ve yetibi alkın ve mazalik'e alallahi alallâhi bi azizi. Ve la teziru vaziratu vizra uhra ve intedû muskâletun ilâhım La Lâ yuhmel minhü ve levkâne zâ gurbâ. İnne lezini tunzirû lezine yâşevne ve kâmus salâh ve men tezekka fe inne ma li, li nefsî ve illallahi li mesirim. Ve ma yestevil ama vel besir ve le ve le ve le ve le harur ve ma yestevil ahyayı ve le lemmat allahi yusmi men yeşyağı ve ma ente bi musmi fil kubur. ente illa neziri inna eselnake bil hakkı beşira ve nezira ve immin ümmetin. İlla hâlâ fîhâ nezirim ve yükezi bu kefekat keze ve min kablihim cayetür mütülühüm bil beyinati ve bil züburi ve bil kitâbil münirim sümme hastur lezine keferü fe keyfekane nekir elem en Allahi enzele min sema ima bihi semerati muhtelifen elvanühe ve min el cibali cüdedün ve humrum muhtelifun elvânühâ ve garabi busudu ve minen nasi ve devabi ve enami mutelifun elvanuhu kezalik. İnne ma yaşallah min ibadihi ulema ve inna Allah azizun gafur. İnnellezine yetlun kitaballahi ve kamus salate ve fekum min mazdaknahum sirra ve alaniyete yercun ticaretel len tebur. Li yufiyehum ucurahum ve yezidehum min fadli innehu Vellezî vahayne ileyke minel kitâbi vel hakku musaddika limâ beyne yedey. İnne Allâhe bi ibâzihi lehabîrün besîrin. Sümme evrasnel kitâbellezînas... Tabellezine stafeyne min ibadine fe minhum zalimu li nesi ve minhum muktesidi ve minhum sabikum bil hayrati bi iznillah zalike huvel fadlulu kebirim. Cennatü adni yedhulu neha yuhallevne fiyha mine savira, min esavira min zehebin ve lülüva ve libasühüm fiha hariri. Ve kalül hamdülillahi lezi esebe annel hazeni inne rabbena le gafurunu şekur. Ellezi ehallene daral mukameti min fadlih. La yemessüne fiyha nesabu, ve la yemessüne fiha lügub. Ve lezine keferu lehum naru cehennem la yuhsa aleyhim fe ve la yuhaffefu anhum min azabiha kezalike nezdi kulle ve hum yastarihun fiha rabbena ahrijna na'mel salihan ameli. lezi kunna na'mel evelem nu'amirkum ma men tezekera ve ca'ikum nezirin fezukul fe mali zalimi nemin nesirin İnna Allahi alimü gaybi semavati vel azı innehu alimun bi sudur. Ve lezi cialeküm alayfe fil azı fe küfru ve ma yezidul kafirine küfruhu min rabbihim illa ve la yezidul kafirine küfruhu min la hasara. Kul eraytum şuraka lezine tedun emin dunillah eruni mazalekum min azı emlehum şirkun fis semavat emateynahum kitabeni fehum ala beyinetim mini beliye zalimune baduhum badan illa gurur inna allahi yumsiku semavati velaza aza entezule ve leyin zaleta in yemseke huma min hadim min badi innehu hukane halimen gafur ve aksamu billahi cehde imanihim leyin caihim nezirule yekununne ehtamin ihtel Selem majayefum nezirum mazadefum illa nusura istikbaran fi al ve mekrasiye yugu velayhi yahi kul mekrus illa bi ehli felyenzuruna illa sunnetel evveline fel entedid el sunnet illahi tebdil ev entedid el sunnet illahi tahvil Evelem yesiru fil azı fe yenzuru keyfe kane akıbetül lezine min kablihim ve kanu eşe demin minhüm kuvve ve ma kane allahu li yucizzehu şeyin fi semavati ve la fil azı innehu kane alimen kadirem ve le yuyahizullahu nase bima kesebu ma ala zahriya min dambeti ve laki ila ecelin müsemmem Feyza caye celühüm fe innallah yekane bi ibadihi besir. Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna ve şümezzana ve erham bi hürmetilli. Fatiha.